Peki. Buyurun Sayın Demirtaş.
Şimdi <clears throat> tek millet demek o millet içerisindeki bütün farklılıkların da tekleştirilmesi anlamına gelmez. Ulus devletler, müsaade ederseniz, müsaade ederseniz, müsaade ederseniz, ulus devletler dünyada ilk ulus devletler kurulduğu günden bu yana değişik modellere esas aldılar. Bizde de ulus devlet kurulduğunda Türkiye'deki bütün farklılıkları tek kimlikte tanımlamaya esas aldı. O da Türk kimliği olarak belirlendi ve Türk kimliği üzerinden bir ulus tanımlaması yapıldı. bin dokuz yüz yirmi beş sonrasında Türkiye'deki bütün farklı etnik kimliklerin Türkleştirilmesi için meclis kararlar aldı ve idari uygulamalar gerçekleştirildi. Ve o tarihten sonra yapılan bütün uygulamalar Türk milleti dediğimiz o üst kimlik olarak kurgulanmış tanımı etnik kimliğe indirgedi. Bunun sayısız örneği vardır. Dolayısıyla birlik olmak başka bir şeydir, tek olmak, teklik başka bir şeydir. Birlik içinde çokluğu da, çokluğa saygıyı da getirir, beraberinde getirir. Ama tek demek, dilin tek olması, ırkın tek olması, milletin bu şekilde tanımlaması, tanımlanması bütün...
Tek dil, tek bayrak, tek devlet diyoruz. Neden algılamak istediğiniz şekilde algılıyorsunuz?
Peki, peki Bulgaristan'daki, çok özür dilerim ama mesela
Bence önce sizin ön yargılarınızı yıkmanız gerekiyor ki biz o tek millet adı altında buluşabilelim. Neden bu kadar rahatsızsınız Türk milleti adından?
Azer, hayır hayır rahatsız değilim lütfen.
Evet, rahatsızsınız.
Hiç rahatsız değilim.
Rahatsız olmasanız kızınızın andımızı okumasına karşı çıkmazdınız.
Müsaade ederseniz.
Demek ki sizin bir rahatsızlığınız var.
Benim kızımın bir başka herhangi bir etnik kimliğe feda edilmesini Kürt, or, orada onu da belirttim. Oranın, o, o andımızın içinde Türk'ü çıkarıp Kürt koysanız da kabul etmiyorum dedim. Çocukların bu şekilde bir ırka, bir millete adanması, sabah askeri disiplin içerisinde hazır ol, rahat deyip e, askeri disiplin içerisinde okula gönderilmesini kabul etmiyorum dedim.
Nasıl milli benlik, milli bütünlük oluşturulabilir ki? Çocukları bu kadar düşünüyorsanız lütfen yaptığınız eylemlerde de en ön sıralarda çocuklar yer almasın.
Eğer eğer Türkiye'deki Türkiye'deki
Bu kadar önemsiyorsanız.
eğer Türkiye'deki millet Türkiye'deki millet tanımı etnik değilse bizim Azerbaycan Türkleriyle nasıl bir etnik bağımız var ki biz onlara tek millet iki devlet diyoruz? Eğer Türklük etnik tanım değilse Bulgaristan'daki yurttaşlar niye soydaş oluyorlar da Kuzey Irak'takiler niye soydaş olmuyor? Eğer Türklük etnik tanım değilse niye Türkiye'de ana dil olarak hiçbir dil öğretilemiyor ve eğitim dili olamıyor? Eğer Türklük etnik bir tanım değilse niye Türkiye'de Türkî Cumhuriyetler diye bir müsteşarlık var ve sadece Türkî ülkelerle, Türk olan, etnik olarak Türk olan ülkelerle ilişki kuruluyor?
Milli eğitim diyorsak milli dil kullanılır, resmi dil kullanılır, ana dil değil.
Ve tarih kitaplarımızda Türk büyüklerinden söz edilirken neden sadece etnik olarak Türk olan Orta Asya'dan başlayıp bugüne kadar bütün Türk büyüklerini sayıyoruz da içinde bir tane Kürt büyüğü, bir tane bilmem Çerkez büyüğü yok? Eğer Türk etnik kimlik değilse, gerçekten de bir üst kimlikse bin dokuz yüz yirmi dörtten geriye hiçbir Türk'ün olmaması lazım. Yeni bir tanımdır çünkü üst kimlik, değil mi? Ama Türk, Türk'ün tanımı Orta Asya'ya gidiyor. Doğru, bir Türk milleti var.
Kökleri de Orta Asya'dan geliyor. Doğru, Türkiye'de de bir Türk milleti var. Bu da doğru. Ama siz bu milletin içinde bütün etnik kimlikleri eritip herkes bu dil ve bu millet tanımında buluşacak derseniz Kürtler bunu kabul etmez. Benim çocuğum da bunu kabul etmez. Kabul etmek zorunda da değildir.
O halde siz mecliste böyle bir yemin edecek misiniz göreve başlarken?
Bu Türkiye duyulan bir rahatsızlık değildir. İkincisi müsaade, ikincisi müsaade ederseniz. Bu o metin orada olduğu müddetçe, yasal zorunluluk olduğu müddetçe milletvekili andı ediliyor. Ama bu anayasa değişikliğinde tartışacağımız bir konudur. Çünkü biz diyoruz ki demokratik ulus tanımı yapalım. Eğer tek ulustan söz edeceksek bunu demokratik bileşenler olarak tanımlayalım. Örneğin Türkiye ulusunu tanımlayalım. Bir ulusuz diyelim. Hepimiz biriz diyelim ama hepimiz tekiz, dilimiz, ırkımız aynıdır demeyelim. Böyle bir şeye kimse tenezzül etmesin. Bu kargaşa doğru.
Türk milletinin tanımı zaten yapılmış. Sizin ayrıca bir tanım yapmanıza gerek yok.
O, o sizin düşünceniz öyleyse, sizin düşünceniz öyleyse ne, ne güzel.
Anayasanın altmış altıncı maddesini açıp okursanız tanımı okuyabilirsiniz.
Ben anayasanın ve idari pratik uygulamaların etnik kimlikleri asimile etmeye çalıştığını söylüyorum. Siz çocukların kullanıldığından söz ediyorsunuz ama örneğin Kürt çocuklarına bugüne kadar sadece A K P döneminde, sadece sekiz yıllık A K P iktidarı döneminde bu gösterilerde açılan ateş gaz bombaları nedeniyle yirmi altı çocuğun yaşamını yitirdiğini biliyor musunuz? Mesela o çocuklar gösterilerde, bakın taş atan çocuktan söz etmiyorum. Evinin, evinin balkonundaki çocuktan söz ediyorum. Okulda gaz bombası yiyen çocuktan söz ediyorum. Yani çocuksa hepsi çocuktur. Bunun Türk'ü, Kürdü, şunu bunu yoktur.
Ben böyle bir ayrım yapmadım.
Taş atanı taş atmayanı yoktur.
Lütfen, lütfen benim sözlerimi provoke etmeyin.
Çocukların hepsi, çocukların hepsi değerlidir.
Eğer bu kadar çocukları düşünüyorsanız o zaman yapacağınız
Taş atması bir çocuğu değersiz kılmaz. Çocuğa saldırılmasını ma- mazur da kılmaz.
Türkiye'nin diğer